Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mozaik pasta yapacağız. Bunun için gerekli malzeme 1 paket pedibör bisküvi, 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı şeker ve üzeri için çikolata sosu. Öncelikle 3 yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Eritmiş olduğum tereyağını bir kabın içerisine aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı kakaoyu ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Ve 1 bardak sütü ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Karışımımın içerisine petibör bisküvileri ilave edeceğim. Bisküviler çok ufak olmayacak. Elimizle kırıp içerisine atıyorum. Siz içerisine fındık, fıstık, ceviz koyabilirsiniz. Karıştırıyorum. Petibör bisküviler sosu çekene kadar karıştırıyorum. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi borcama koyup buzlukta bekleteceğim.
Borcamı streç filmle kapladım. Hazırladığım karışımı içerisine koyacağım. Ben yuvarlak şekil vermek için borcamı kullandım. Siz isterseniz direkt streç filmin üzerine koyup üçgen bir şekil elde edebilirsiniz. Hazırlamış olduğum karışımı 2 saat buzlukta bekleteceğim. 2,5 su bardağı süte 1 paket çikolata sosu ilave ettim ve sosumu yapmaya başlıyorum. Hazırlamış olduğum çikolata sosunu 2 saat soğumaya bırakıyorum. Mozaik pastamı buzluktan aldım. Bir tabağa koyacağım ve üzerine çikolata sosu dökeceğim. Mozaik pastamın üzerine çikolata sosunu döküyorum. Bir spatula yardımıyla çikolata sosunu etrafına yayabilirsiniz. Mozaik pastam hazır. Kestim, dilimlere ayırdım. İsterseniz üzerine Hindistan cevizi, fındık veya ceviz ilave edebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın.